Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Birinci sınıfa başlayınca sizi çok özleyeceğim.
Öğretmenim, seni ben çok seviyorum. Birinci sınıfta seni çok özleyeceğim. Öğretmenimi çok seviyorum. Onu çok özleyeceğim.
Öğretmenim, seni çok seviyorum. Her şey için teşekkür ederim.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Sizi çok özleyeceğim. Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Sizi çok özleyeceğim.
Öğretmenim, seni çok özleyeceğim. Seni çok seviyorum. Lütfen buraya gel.
Öğretmenim, seni çok seviyorum. Seni çok özleyeceğim. Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Sizi birinci sınıfta çok özleyeceğim.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Sizi çok özleyeceğim.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Birinci sınıfta sizi çok özleyeceğim.
Öğretmenim, seni çok seviyorum. Birinci sınıftayken sizi özleyeceğiz.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Çok özleyeceğim. Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Birinci sınıfta özleyeceğim. Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Sizi çok özleyeceğim.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Sizi birinci sınıfta çok özleyeceğim.
Öğretmenim, seni çok seviyorum. Seni çok özleyeceğim.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Sizi çok özleyeceğim.
Öğretmenim, seni çok seviyorum. Seni çok özleyeceğim.
Öğretmenim, seni çok seviyorum.
Öğretmenimi çok seviyorum. Çok özleyeceğim.
Çok seviyorum.
Özleyeceğim.
Ve özleyeceğim.
Ya özledim.